Bakmayın, <laughs> bazı şeyler atlamış olabilirim. Enis Hocam da tam zamanında yetiştiler. Kendisini ekranda görüyorsunuz. Hocam biraz kameranızı aşağı alırsanız siz daha iyi göreceğiz. Evet, böylesi daha iyi oldu. Ben zaman harcamadan, zaten kimse bana zaman filan da bırakmıyor da <laughs> efendim Enis Hocama söz vereyim. Bir an evvel şu moderasyon işini bitireyim. Çünkü ava giden avlanır misali ben modere ediliyorum bugün. Hayırlısı olsun. Enis Hocam buyurun, siz bu platformu biliyorsunuz. Sunumunuz varsa paylaşabilirsiniz. O şekilde devam ederiz. Buyurun efendim.
Teşekkür ederim. Evet, kıymetli hocalarım, öncelikle orada olamadığımız için sizden özür dilerim. Pazartesi YÖK'te bir sunum yapacağız yeni bir lisans programıyla ilgili. Onunla ilgili rektörlükte bir toplantı var. Benim katılmam olmazsa olmazdı. Dolayısıyla izin alıp gelemedim. Ondan kusuruma bakmayın. Şimdi önce kişisel bir hikayeyle başlamak istiyorum. 2019 yılında işte doçentliğimi aldım. Ve hemen arkasından 2020 yılında biliyorsunuz pandemi başladı. Pandeminin başlamasıyla birlikte epey boş bir zaman ortaya çıktı. Ve orada hayatımla ne yapmak istediğimi bilmediğimi fark ettim. Yani bir sürü soru zihnimde oluştu. İşte doçentliğe kadar kariyerinizde ne yapacağınız aşağı yukarı belli. Ondan sonra ne yapacağım? Profesörlüğe 5 yıl var. Kariyerle ilgili ne yapacağımla ilgili bir fikrim olmadığını fark ettim. İşte bir sözlüğüm vardı, ondan ayrıldım. Şimdi evleneyim mi evlenmeyeyim mi? Bununla ilgili de bir kanaatim olmadığını ya da ne yapmam gerektiğini bilmediğimi fark ettim. İşte çocuk yapmak istiyor muyum? Hayatımı nasıl yaşamak istiyorum? Bunlarla ilgili hiç düşünmediğimi hayatımda fark ettim. Arkasından manevi bir takım sorunlar geldi. İşte hayatımı, mesela ibadetlerimi ne kadar yapayım, ibadetlerimden zevk almadığımı hissetmeye başladım. Ondan sonra ne kadar ahlaklı olduğumu kendimin şüpheli bir şeklinde yaklaşmaya başladım. Yani dinin beni gerçekten ahlaklı yapıyor mu, yapmıyor mu? Dolayısıyla bu 2020 yılında bir içe kapanış dönemi yaşadım. Ve bu süreçte tabii nasıl bu durumdan kurtulabilirim diye bir araştırmaya, fikir yürütmeye başladım. İşte zaten o dönemlerde sosyal anksiyetem belirdiği için psikiyatrist ve psikologla da görüşmüştüm. Sosyal anksiyetemle ilgili hatta işte ilaç Cipralex kullanıyordum. Ama bazı bu dediğim sorunlarla ilgili psikoloğumdan herhangi bir yardım alamadım. Çünkü kendisi de zaten bazı soruların alanına girmediğini söylüyordu. Ondan sonra bir Kişisel gelişim acaba bu konularda yol çizmeme yardımcı olur mu diye düşündüm ve kişisel gelişimcilere baktım. Hatta birkaç eğitime de katıldım. Eskiden onlara çok şüpheyle yaklaşıyordum. Hala şu anda şüpheyle yaklaşıyorum ama birkaç tane iyi kişisel gelişimciden koçluk alayım. Bakalım bu koçlar belki benim farkında olmadığım hayatla ilgili bir şeyler biliyorlardır, bir takım avantajları vardır bana sunabilecekleri. Dolayısıyla birkaç koçtan hem danışmanlık aldım hem eğitimlerine katıldım. Tabii çeşitli açılardan faydalı olabileceğini gördüm aslında koçluğun ama benim istediğim konularla ilgili gene bana söyledikleri çok yüzeysel geldi. Üçüncü bir çözüm olarak işte o dönemde yani psikologlardan yardım işe yaramadı. Şeyden dediğim gibi koçluk veya kişisel gelişimcilerin kitapları veya söyledikleri işe yaramadı. Dedim ya ben felsefeciyim. Acaba belki felsefeyle bu problemi çözebilir miyim? Kendi hayatımı nasıl yaşamak istediğimle ilgili bu sorduğum soruları cevap vermede felsefeyi kullanabilir miyim sorusu gündeme geldi. Şimdi diyebilirsiniz ki ya bu soruyu zaten niye ilk baştan gelmedi? Ben analitik felsefeciyim çıkış itibariyle. Analitik felsefeciler ve doktoram benim fizik alanında, zaten fizik analitik felsefe çıkışlıyım. Biz tabii bu hayat felsefesi, yaşam felsefesi gibi konuları biraz daha böyle light, hani felsefenin dışında, hatta felsefe olup olmadığı belli olmayan konular olarak görüyoruz. Görüyordum yani ben aslında ama genelde öyle görür çoğu. Dedim ki bir felsefe literatürüne bakayım bu konuyla ilgili. Acaba hayat nasıl yaşanmalı sorusuna, işte evlilikle ilgili olsun, işte kariyerimle ilgili vereceğim kararlarda, işte bu genel oluşan mutsuzlukla ilgili sorunu çözebilecek bir çözüm bulabilir miyim? Ve tabii aslında lisansta okuduğum bazı kaynaklara, işte Aristo'ya döndüm. Stoacılık, tasavvuf, işte demin hocam söz etti mindfulness, Budizmle ilgili bir takım temel eserleri okudum. Ve nihayetinde bu eserlerde aslında daha sonra hayatımda kullanabileceğim çok ciddi şeyler keşfettim. İşte benim felsefi danışmanlığa ihtiyaç olduğuyla ilgili kanaatim aslında kendi hayatımdan çıktı. Kendim benim ihtiyacım oluştu buna. Dolayısıyla o yüzden felsefi danışmanlığın çok önemli bir rolü olduğuna inanıyorum çoğu insan için. Çünkü psikolojide veya koçlukta bunlara çözüm bulamıyorsunuz. Bu benim bahsettiğim sorulara. Tabii bu okumalar sırasında bugün konuşacağım şeyi keşfettim. Aslında özellikle Antik Yunan'da ve hatta dünyanın farklı yerlerinde, işte dediğim Hindistan, Çin'de, bizim gelenekte, tasavvufta, bunlar aslında tam bizim sadece teorik felsefe okulları değiller.
Bunlar aynı zamanda bir felsefi danışmanlık okulları olarak görülebilirler. Çünkü hem Aristoculuk, hem Stoacılık, hem Epikürcülük, bugün o üçü üstünden örnek vereceğim ama benzer bir şey Budizm için söylenebilir, Konfüçyüsçülük için söylenebilir, Taoizm için söylenebilir, işte bizim gelenekte Sufizm için söylenebilir. Daha yakın dönemlerden varoluşçuluk için söylenebilir. Bunlar sadece ve sadece teorik birer böyle düşünce üreten okullar değiller. Aynı zamanda bu teoriyi insanlara sunan ve insanlarla eğitimler aracılığıyla veya birebir konuşmalar aracılığıyla veya topluluklar kurarak bu bilgilerini paylaşıp pratiğe uyguladıkları düşünürler olarak görmemiz gerekiyor. Esas itibariyle dolayısıyla felsefi danışmanlığın tarihi bu kişilere geri gidiyor gibi gözüküyor. Yani stoacılığı veya biz epikürcülüğe baktığımız zaman bunlar zaten işte epikürcülük bahçeyi kuruyor. Orada insanlar bir araya gelip Epikür'ün ortaya koyduğu teorik çerçeve içerisinde bir hayat yaşamaya çalışıyorlar. Bir dünya görüşünü pratiğe dökmeye çalışıyorlar. Bir anlamda Epikür orada öğrencilerine felsefi danışmanlık yapıyor. Şimdi tabii felsefi danışmanlık farklı şekilde anlaşılabilir. Felsefi danışmanlığın benim bugün kullanacağım anlamda insanların değerleri, inançları ve yaşam anlamını netleştirmeye çalışan disiplin veya en azından bu yönü olan bir disiplin olarak görüyorum ben. Dolayısıyla amacı hızlı çözümler sunmak değil. Yaşamın anlamı, işte kişinin değerleri, dünya görüşü, varoluşsal düşünceleriyle ilgili sorgulamasını ve bunlara cevap bulmasını hedefliyor. İşte bunun tabii psikolojiden veya şeyden nasıl bir farkı var? Psikolojide genelde sizin bir sorununuz var. Psikoloğa o sorunu çözmek için gidiyorsunuz. Koçlukta ise bir performans hedefiniz var veya bir hedefiniz var. Kariyer odaklı oluyor ama illa kariyer odaklı olmak zorunda değil. Bu hedefimi nasıl gerçekleştirebilirim diye düşünüyorsunuz. Felsefi danışmanlık veya işte bu filozofların açtığı alan kavramsal ve varoluşsal meselelere daha derinden inmeyi içeriyor. Ne demek istiyorum? Yani bir koç için esas soru şu. Ben A noktasındayım. B noktasına gitmek istiyorum. En hızlıca ve en etkin biçimde nasıl gidebilirim? Veya hayatımda bir sorunum var. Mesela ben de işte dediğim gibi anksiyete sorunu var. Dolayısıyla anksiyete sorunumu, sosyal anksiyete sorunumu nasıl çözebilirim? Çünkü hayatımı bu benim olumsuz etkiliyor. Ama felsefi danışmanlıkta Daha derin sorular soruyorsunuz. Dedim ya, A noktasından B noktasına nasıl hızlıca giderim? Buradaki soru şu. Neden B noktasına gitmek istiyorum ben? Bu ben B noktasına gitmeli miyim? Gitmeli miyim? Bu B noktası benim için ne anlam ifade ediyor? Nedir? Dolayısıyla daha derin sorular soruyoruz. İşte dediğim gibi evlenmeli miyim? Ondan sonra hayatımda ne yapmak istiyorum? Kariyerimde ne yapmak istiyorum? Doğru kariyerde miyim? İşte gibi soruları sorup bunun üstüne düşünmeyi sağlıyor. Şimdi asıl şeye dönersek, bizim bugünkü temel iddiama dönersek, bana göre zaten erken dönem felsefi Antik Yunan'daki büyük felsefe okullarının neredeyse hepsinde bu sorular ve insanlara bu becerileri kazandırıp bunları sorgulatmaya çalışma ana dertlerden biri. Sadece teorik bir felsefe oluşturmak değil, işte doğayla ilgili sorulara cevap vermek değil ve insan doğasıyla ilgili sorulara cevap vermek değil. Bunları doğrudan doğruya insana indirgemek ve insanın kullanmasını sağlamayı hedefliyorlar. Yani bir anlamda felsefi danışmanlık yapıyorlar. Benim temel yaklaşımım ya da kendimde iş çalışan ve dolayısıyla belki çalışabileceğini düşündüğüm yaklaşımım, bu okulları birer ekol olarak görmek ve kişilerin dünya görüşlerine bağlı olarak bu ekolleri o kişilere tavsiye etmek. Ve bunlar çerçevesinde de çeşitli egzersizler önermek ve danışmanlık seansları sırasında bu ilkeleri benimsemelerini, bu ilkelerle düşünebilmelerini sağlamak demek. Mesela eğer ki bir birey materyalist biri ise, ondan sonra herhangi bir maneviyat, manevi yönü yoksa, Tanrı'ya inanmıyorsa ve hedonist bir yaşam biçimini benimsiyorsa ona tavsiye edilebilecek okul epikürcülük. Mesela dolayısıyla bir felsefi danışmanlık şeyi olarak epikürcülük üstünden hareket ettirilebilir. Nedir epikürcülüğün temel şeyleri? Çoğu hocamız tabii zaten hakimler ama hazzı iyi, acıyı kötülük olarak tanımlıyor bildiğiniz gibi. Ve hazzı uzun vadede maksimize edecek, şeyi ise minimize edecek, acıyı minimize edecek yönlere başvuruyor. Bunu tespit etmeye çalışıyor. Bildiğiniz gibi tabii hazları farklı şekillerde sınıflıyor. Statik hazlar var, dinamik hazlar var. Dinamik hazlar işte yemek yemek, cinsellik gibi aktif olarak insanın katıldığı hazlar. Pasif ya da işte statik hazlar ise kişinin Doyuk haldeyken, hiç acı çekmediği, arkadaşıyla konuşurken aldığı hazları ifade ediyor. Ondan sonra tabii hazlar gene zorunlu veya zorunlu olmayan şekilde ikiye bölünüyor. Zorunlu hazlar bizim hayatta kalmamız için ihtiyaç duyduğumuz şey. İşte yemek yemek, su içmek gibi. Zorunlu olmayan şeyler ise hayatta kalmamız için zorunlu olmayan ama isteyebileceğimiz hazlar. İşte lüks yaşamak gibi. Ondan sonra bir de yapay ve doğal hazlar olarak ikiye ayırıyor Epikür. Doğal hazlar işte gene yemek yemek, cinsellik, lüks, bunlar doğal istenilen hazlar. Yapay hazlar neler? İşte statü, ünlü olmak. Bunlar normalde doğamızda olan şeyler değil. Sonradan toplumsal olarak gelen şeyler. Şimdi Epikürcülük bu hazlarla ilgili, farklı hazlarla ilgili farkındalık oluşturmayla başlıyor. Birinci hedefimiz bu. Kişinin bir kere arzularını tanıması, bu ayrımlarla doğal, gerekli, gereksiz ya da zorunlu, zorunlu olmayan şeklinde arzuları görebilmesi ve hangi arzu ona uzun vadede zarar verir, aslında acı, daha çok acı oluşturur, bunu görmesini sağlamayı hedefliyor. Tabii hemen arkasından her hayatın her yerinde özellikle haz aldığımız küçük keyiflerden şükran duyma çalışmaları geliyor. Bunlar tabii ölçülülük uygulaması diyebiliriz. Şeylerden kurtulmaya çalışıyoruz tabii. Gereksiz ve doğal olmayan arzular, yani zorunlu ve doğal olmayan arzular, bunlar aslında her zaman zararlı epikürcülere göre. Dolayısıyla bunları tespit edip hayatımızdan çıkarmaya çalışıyoruz. Onun yerine sadece doğal ve gerekli arzularla mutlu olmayı, doğal ve gereksiz arzulara eriştiğimizde de şükran duymayı, bunu aslında bir hediye olarak görmeyi bilincini oturtmaya çalışıyoruz. Ve tabii Epikürcülük evrensel bir takım problemler olduğunu, bir hazcının dört tane temel sorunla karşılaştığını söylüyor. Birincisi tabii ölüm ne olacak? Dolayısıyla illa ölümle yüzleşme ile ilgili seanslar olması, egzersizler olması gerekiyor. Yani kişi ölüm onun için ne ifade eder, bunu anlaması gerekiyor ve ölüm korkusundan kurtulmak için çeşitli tartışmalar yapılması gerekiyor. En meşhuru tabii biliyorsunuz Epikür'ün biz var olduğumuzda ölüm yoktur. Ölüm geldiğinde ise biz artık yokuz ilkesinden. Aslında hazlarsa mesele ölümde herhangi bir acı yok. Dolayısıyla bilincim kapanıyor, ben orada yokum. Dolayısıyla olmadığım bir yerden korkmam gerekmiyor. Dini korkular tabii o yüzden ateistlere çok daha uygundur. Çünkü ateistte dini korku yoktur ama bir dindar da epikürcü olabilir. Dini korkulardan kurtulmak işin ikinci adımını oluşturuyor. Üçüncü adımı Kişinin hastalık korkusunu yenmek, hastalandığı zaman hasta bununla kolay başa çıkabileceği bilincini oturtmak ve tabii kişinin aslında kolay ulaşabilen hazlarla yaşamayı bilmesini öğrenmek. Tabii arkadaşlık ilişkilerini geliştirmek, entelektüel hazları geliştirmek ayrı bir kısmını oluşturuyor. Dolayısıyla burada sizin hayatınızla ilgili bir çerçeve elde ediyorsunuz. Hazları değerlendirebilecek bir dünya görüşü oluşturuyorsunuz. Bu örnek bir aslında felsefi danışmanlık uygulaması. Ya da stoacılığı benimseyebilirsiniz. Stoacılık biraz daha anksiyete sorunu yaşayanlar, ondan sonra hayatta genellikle çok stres yaşayanlar ve sakinlik isteyen, biraz da manevi yönü iyi olan insanlara yönelik ama gene ateistlere de uygulanabilecek ama tabii bir çeşit dindarsa başarılı olma şansı daha yüksek olan bir okul. Stoacılık neyle hareket ediyor? Stoacılık insanlarda duygusal dayanıklılık oluşturmayı hedefliyor ve dolayısıyla birkaç temel yetenek veri kazandırmaya çalışıyor. Tabii onlar için temel iddia hayatta sadece erdem önemlidir ve sadece erdeme ihtiyacımız var. İyi ve mutlu olmamız için. Erdem dışında hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Para, ondan sonra sağlık, güzellik, statü bunlar tercih edilir ama bunlar herhangi bir etki etmez bizim mutluluğumuza. Dolayısıyla stoacılık bir felsefi danışmanlık türüne dönüştürülse nasıl çalışır? Önce kişiye kontrol ikilemini izah etmeniz gerekir. Bu stoacılığın temel ana ilkesidir. Kişi olayları değerlendirirken olayların hangisi onun kontrolü altında, hangisi onun kontrolü altında değil, bunu fark edebilecek yeteneğe sahip olmasını bekliyoruz. Yani mesela dış görünüşünüz sizin elinizde mi? Değil. O zaman dış veya elinizdeyse değiştirebilirsiniz tabii. Olmayan kısımları, değiştiremediğiniz kısımları kabul etmek zorundasınız. Dolayısıyla işte sinemaya gitmek sizin elinizde mi? İstemek sizin elinizde ve çabalamak sizin elinizde ama kaza olabilir, film kaçabilir. O sizin elinizde değil. Dolayısıyla ne sizin elinizde ne değil bunu kabul edip olayları değerlendirebilecek bir yetenek geliştirmeye çalışıyorsunuz. Tabii stoacılar yıkıcı duyguların, patos dedikleri zararlı olduğu kanaatindeler. Onları nasıl yenebileceğinizle ilgili tabii çok sayıda egzersiz öneriyorlar. Stoacılık tabii belki felsefi danışmanlığa en uygun ekollerden biri ve zaten popüler olmaya da başladı. Çünkü literatüründe kendi geliştirdiği, özellikle Romalı stoacıların yüzlerce farklı egzersiz var. İşte günlük tutmaktan, gece günlüğü tutmaktan, ondan sonra olumsuzu imgeleme, hayatta başınıza gelebilecek olumsuz durumlarla ilgili günlük meditasyon yaparak hazırlık yapma, pratik oluşturma, ondan sonra öfkeyi yenmekle ilgili çeşitli stratejiler, günün başında kalkarken veya uyurken yapacağınız bazı ritüellerle daha başlamadan öfkenin yenmek veya işte o gün başınıza gelebilecek kaygıları önleyecek önlemler almakla ilgili çok sayıda şeyleri var. Çok sayıda yöntemleri var. Bu yöntemler sunulabilir, bu yöntemler uygulanabilir ve tabii en önemlisi danışanın yazdığı günlük üstünden bu günlük tartışılarak acaba gerçekten ne kadar stoacılığın ilkelerine uyuyor ya da uymuyor, bunlar gözden geçirilebilir. Şimdi tabii vaktim az olduğu için detaylı olarak okullara girmeyeceğim. Kısmen hızlı bir şekilde geçiyorum ama mesela stoacılık çok güzel bir mesela benim hayatımda çok büyük değişikliklere yol açtı. Çünkü bende dediğim gibi anksiyete kavramı vardı. Çok stresli bir insandım. Stoacılık stresin giderilmesinde, özellikle işte bu kontrol ikilemini hayatıma getirdiğimden beri eskiden çok sevdiğim bir eşya kırıldığında hemen üzülürdüm. Keşke şöyle yapmasaydım diye içlenirdim. Şimdi hiçbir şey hissetmiyorum. Çok sevdiğim bir eşyayı kaybettiğimde de hemen stoacı klasik ilke, işte bardağım gidiyor diye benim şey yaptığım, her şeyin bir ömrü var. O an geldi gitti artık. Bugüne kadar benimle olduğu için o bardak şükretmeliyim deyip mutlu oluyorum, teşekkür ediyorum. Dolayısıyla stoacılık bir zihin inşa ediyor sizde ve olayları çok daha pozitif, işte kaderini sevme perspektifinden okuyabiliyorsunuz. Aristoculuk bir başka aslında gene şey ekol, bizim felsefi danışmanlıkta kullanabileceğimiz ekol. Aristoculuk mesela şey farkındalığını oluşturmakta çok önemli rol oynuyor. Bu hayattan ne istiyoruz? Biliyorsunuz Nikomakos'a Etik'te Aristoteles şeyle başlıyor. Neyi biz kendisi için isteriz? İşte bu tabii çok iyi bir egzersiz oluşturuyor. Ne istiyorsun hayatından? İşte çok iyi bir evim olsun istiyorum. Niye? Evi olunca ne olacak? İşte ne bileyim belki mutlu olacağım diyorsun. Niye ev olunca mutlu olacaksın? Veya işte orada istediğin ev mi, mutluluk mu? Mutluluksa bu evsiz aynı mutluluğu elde edemez misin? Tabii Aristo nihayetinde biliyorsunuz ödemonia, mutluluk olduğunu ya da mutluluktan ziyade belki çok tabii daha spesifik bir şey. Ödemonia, iyi yaşam mutluluğu gibi belki diyebiliriz. Bunu hedeflediğimizi göstermeye çalışıyor. Tabii kişi illa buna varmak zorunda değil ama o sorgulama süreci kişinin hayatında neyi önemseyip neyi önemsemediğini fark etmesine yardımcı oluyor. Tabii Aristoteles stoacılıktan ayrılıyor. Herkes mutlu otomatikman olamaz. Asgari bir ücret paranız, asgari bir yakışıklılığınız, asgari bir sağlığınız olmak zorunda ama bir kere bunu sağladıktan sonra mutluluğun şeyi altın ortayı bulmaktan geçiyor. Ve tabii pratik bilgeliği geliştirmekten. Yani kaymaşık hayat durumlarında kişinin hayatta yol bulmasını sağlamak. Şimdi bu gene çok rahatlıkla bir felsefi danışmanlık modeli olarak Aristoculuk uygulanabilir. Yani siz önce karakter envanteri çıkaracaksınız. Kişinin hangi erdemlerin eksik olduğunu düşünüyor, nerede ileri gittiğini düşünüyor. Yani hayatında nerede ortadan uzaklaşıyor ondan sonra ve tabii altın orta egzersizleriyle kişinin dengeye dönmesini, yani aşırılıklarda kaçtığı erdemleri ortaya çekmesini sağlayabilirsiniz. Ve tabii dediğim gibi pratik bilgeliği de geliştirmek için kişinin çeşitli karmaşık durumlarda nasıl tercihler yapması gerektiğiyle ilgili entelektüel sohbetler yapabilirsiniz. Bu entelektüel sohbetler egzersiz olarak kişide pratik tecrübe geliştirmeye başlayacaktır hayatla ilgili. Soyut düşünüp ortayı bulmaları kendilerini veya bir durumda hangi davranışın en çok onu mutluluğa götüreceğini fark etmesini sağlayabilir. Tabii burada gene çeşitli klasik araçlar, işte kişinin düşünce günlüğü yazabilir. Yani günlük olarak hangi erdemli davranışları yaptığını düşünüyor. Hangi noktalarda ileri gittiğini düşünüyor. Ondan sonra bunun üstünde durulup bunlar incelenebilirler. Bakıyorum 22 dakika konuşmuşum. Tabii söylenebilecek çok şey var. Çok genel konuştuğumun farkındayım ama özetlersem şimdiye kadar söylediklerimi esas itibariyle bana göre insanların, benim ihtiyacım var, hala bu ihtiyacım devam ediyor. Genel olarak dünyayı kavrayabilecekleri bir takım yetenek setlerine ihtiyaçları var. Bir dünya görüşlerine ihtiyaçları var. Bu kişiden kişiye de değişebilir. Hani genelde bizde şöyle bir yaklaşım oluyor felsefecilerde. En iyisi Aristoculuk, en iyisi Platonculuk, <laughs> en iyisi işte ne bileyim Stoacılık, tasavvuf. Ama aslında kişiden kişiye değişebiliyor ihtiyaçlar ve şeyler. Dolayısıyla biz bir yetenek kutuları oluşturup, bir toolbox'lar oluşturup farklı kişilere farklı okulları ve farklı okullar çerçevesinde egzersizler önerebiliriz. Tabii bu üstünde çalışılması, düşünülmesi gereken bir problem. Mesela Aristoculukta benim hayatımı değiştiren şey Aristo'nun aslında Boş zamanımızın önemini hatırlatması. Ben boş zamanımda hani bütün gün yorulduk. Dolayısıyla oyun oynayayım. Bilgisayar oyunu oynuyorduk. Covid süresinde bayağı oraya zaman harcadık. Veya işte dinleneyim, bugün uyuyayım diyordum. Ama aslında Aristoteles'ten öğrendiğim bir ders. Kişiyi ne çalıştığı değil, boş zamanlarında ne yaptığı belirler kısmı. Siz çalıştığınız zaman zaten işinizi yapıyorsunuz. O biraz işiniz sizi oraya itiyor. Ama boş zamanınız sizin elinizde. Orada istediğiniz kişiyi inşa etme yeriniz boş zamanınız. Ondan sonra boş zamanlarımı çok daha verimli kullanmaya, planlamaya karar verdim. Bu benim mutluluğumu değiştirdi. Dolayısıyla farklı okulların farklı yönlerini alarak kişilerde bu konuda farkındalık oluşturup tartışılabilir diyorum ve sözü Hüseyin Hocama veriyorum.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Yani biraz gecikmeli başlasak da planlanan şekliyle yarımşar saat, 3 konuşmacımız 1,5 saat konuşmuş oldu. Bir saatimiz var müzakere için. Programda gözüken durum bu. Şimdi söz almak isteyen 3 konuşmacıya dönük sorusu.